Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars komik anlar izleyeceğiz. Team Brawl Stars'ın düzenlemiş olduğu bir video. İsterseniz açıklamada link var. Kanalını ziyaret edebilirsiniz. Videonun konusu noob'ları trolleyen pro oyuncular. Bakalım nasıl bir derleme olmuş, bunu izleyeceğiz. Ayrıca video yayınlandı. Şu esnada canlı yayındayım. Türkiye'nin en iyi ilk 4 klan arasında bir turnuva var. 10.000 TL'lik bir ödül havuzu için kapışıyorlar. Ben de canlı yayındayım. Turnuvada çok güzel savaşlar olacaktır. Gelmeyi unutmayın. Aşağıda sizler için link var. Canlı yayına gelebilirsiniz. Güzel maçları kaçırmak için bence gelin yani diyorum ve maça diyorum ya. Alışkanlık, sürekli maç attığımız için videoya başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada like atmayı da unutmayın lütfen. 15'te bir diyoruz. 5K 5K. Aga, güzel hareket yaptı ama şeyin Shelly'nin kucağına düştü. Bakalım. Aa, ne güzel vurdu lan. Aga be baba. <laughs> Çat. Yihihihi. Aa, önce o attı, sonra kendi şeyinden atladı. Aks ultisinden. Oo, mük. Bayılıyorum buna. Aha. Bibik. Aga be, robota bak lan, yürüyemiyor ya. Aha, ona döndü yo. Birbirinize mi vurdu? Tabi takımlaşmış tabi, öyle bir şey var. Oo, Dark Ninja. Gerçekten mi ya? Gerçekten mi ya? Ya bu nasıl mümkün olabilir abi? Arkadaşlar bu nasıl mümkün olabilir ya? Bu nasıl bir şans lan? Oo, yalnız mükemmel aksesuar. Stop it. Aa, bug'a bak lan. Uçtu lan. <laughs> Küfür yok, küfür yok, çocuklar etkileniyor. Onun kafasına attı. Anladım muhabbeti. Ay, bu aksör çok iş yapıyor ya. Bu bonlu aksör gerçekten çok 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 iyi. Öldüremen ki. Oo, dedi ki bak bakayım ben oradan bir de çalınmaya yaptı onu. Bu ne lan, harita niye böyle? Balta ceket kullanıyor. Bir dakika, bir dakika, dur. Dur, dur, çözeceğiz şimdi. Sherlock o iş başında bak. Direkt bir canı kaldı bak. Büyük ihtimalle bu dostluk maçında yapılamaz ki, öfke var. Yok tamam. Ben dediğim şey doğru çıkmadı. Bir canı, ulan bir canı kaldı, büyük şans. Vallahi büyük şans. Ben dedim ki dostluk maçında mı yapıyorlar acaba? Sonradan baktım ki öfke var. Dostluk maçında öfke yok. Ya bu çok kötü ya. Bu gerçekten çok kötü arkadaşlar. Yaşayanlarınız vardır mutlaka. Adama dalga geçerken ölmek var ya, inanılmaz sinir bozucu ya. Neyse, atmasaydın ulti daha iyiydi. Ama cool. Hello bro. He, bir sen eksiktin ha. Mük. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Bir daha mı yiyeceksin onu ya?
Tam bir gerçekten Daryl'sın ya. Oyunda can alacak ne kadar dış etken varsa hepsinden etkilendim be kardeşim ya. 129 31 her şey olabilir. Tavuk mu? Ben de tavuk anladım lan. Allah razı olsun El Primo. Senin gibi düşmanlarımız olsa var ya. Daha ne isteriz ki? Abi bir can neymiş ya? Lan nasıl bir can lan? Aga bu harbi troll, enteresan bir troll ha. Troll mü yapıyorlar, ciddiler mi? Bir can, ikidir bir canla kalıyorlar. Bayılıyorum buna ya. Oo, güzel zamanlama. Şimdi o ona ulti attığı zaman ne oluyor? O bir an şey yapamıyor, sabit duramıyor, topu tutamıyor. Anladınız onu siz. Nani? Bak bakayım ben orada mıyım? Bless your heart. Aga be. Aa usta diyor, Fuat sen misin lan? <laughs> Ya bu çocuğun sesi çok komik değil mi? What's up fuckers? Big Daddy. Ali ve Daddy. Sorry noob. Bak adam gibi adam görüyorsunuz değil mi? Kavga ediyorlar, kavgaya ayırdı. 1600 kişi. Ve AFK mı? Ha bunlar paslaşıyorlar. Bunu görmüştüm. Bunu Instagram'da görmüştüm ben ya. Tiki taka düzgün pas atın lan. Yeah. Good job. Mük. Mük trickshot. Ayı iş yaptı. Yani böyle bir saniye falan olmamış olsaydı ayı o dokunmaktan dolayı onu görmüyordu ha. Öldün ki. Mimi. Öldün ki. <laughs> Çok komik.
A few moments later.
Aga be, he bu şey mağara arası değil mi bu?
Why you bullying me?
Aga be. Gariban yüzü gülmez. Tam bir bulsun reis ya. 12. İşte o yok, o yok, o yok. Bir saniye kala trambolini atlayacaksınız arkadaşlar. Bakın aklınıza bulunsun. Ben de bunu yapmıştım daha önce. Elmas kapmacada. Bir saniye kala. Aga be oğlum bu Surge. Ya baksana abi. Şaka lan bu. Aga be oğlum adamın kazanması için bütün şartlar olgunlaştı lan. Oradaki Daryl benim işte. Surge değilim ha, Daryl benim. Ne yapıyorsunuz burada? Bak millet kavga ediyor, dövüşüyor. Siz ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Allah'ı seversen ya. <laughs> Millet ortalık yangın yeri kardeşler burada gülüp eğleniyorlar. Wolfgang bakalım.
Ya, evet. 4 tane falan oto basıldı orada. 4 tane falan oto basıldı. Ölmez ki. İki kişi bir de üst üste denk geliyor ya. Çok çabuk ulti dolduruyor. Gerçekten dümdüz gideceğim mi lan? Evet, hala dümdüz gidiyor. Jesse White Walk. Oo, mükemmel ulti. Otocu Mortis. Arkadaşlar Mortis iyi de iyisi iyi de otocusu çok kötü. Evet, bu da bir wall hack. Bak almaya gelirken tahmin ediyor. Tahmin olarak süreyi hesapladı. Aldı, çıkacağı yeri hesapladı. Bir daha vurdu ve evet, aim lock'la birlikte. Wall hack artı aim lock kullanıyor. Çok ayıp. Onlar otobo kaleye girecekmiş gibi duruyor ama reisim ya. Evet. Ha, Suriyeli mi lan? ABN Suriye yazıyor. Bam. Oğlum adam ölseymiş keşke lan. Bu ne lan böyle? Üf. Tipik 12'lik takımı mı eritiyorsun? Vallahi 12'lik takımı eritiyorsun lan. Mıknatıslı ya bu sakız. Vallahi mıknatıslı. Bak bak bir de ne oluyor biliyor musunuz? Sakız iki defa vuruyor size ya da bir defa vuruyor ya. Lan öleceğim galiba diye kaçmaya çalışırken aslında yanlışlıkla ona doğru gidiyorsunuz. Böyle de saçma bir olay var işte. İlginçtir ki kaçayım derken aslında ona gidiyorsunuz. Aynı aşk gibi galiba. Çok mu duygusal oldu? <laughs> Kenan kardeşim gördüm, adamsın.
Yeah, my life is focused on me.
Mateo o gel. Mateo kısmetsizsin kardeşim. Sen çölde olsan seni kutup ayısı bile bulurmuş yani. Öyle gariban bir adamsın. 22'lik takım nasıl ölecek çok merak ediyorum şu an.
I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around.
Çok merak ediyorum şu an.
You so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music. I'm
Ha, robot işte, robot işin içine bozuyor yani. Robot boz. Sayacağım kaç tane var. Çok merak ettim orada kaç tane var. Gerçekten çok merak ettim. Yerde 13 tane falan var arkadaşlar. Bazılarını tam ayıkamadım ama 13 tane falan var galiba yerde. Mük. Ha. Aga be. Ulti çok yanlış yerde bastın. Öyle uçulmaz ama ya. Öyle uçulmaz ama reisim ya. Yatarak kupa kastı kardeşim. Tibik iki tane onluk davar var. Dur bakalım bunları nasıl öldüreceğim. Çok merak ediyorum. Şelim var lan yoksa? Yo, Mike varmış. İki tane ulti atacak. Evet, güzel bir ulti geldi. Ondan da güzel bir ulti geldi. Herkesten güzel bir şeyler geliyor. Evet. Pizza Gaming. Severiz. Onu at, onu vur. 4 can! Duvarı kendi kırdı. Patlat.
Bu ne lan? Ne saçma bir şeydi bu. Aga be bu çok güzel, bu güzel, bu güzel, bu güzel. Nice yük, nice yük. Allah Allah. Ölüme gidiyor ha. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Kandırıyor bak şimdi. Oo! Düz şey ulti attı, iki tane de normal vuruş koydu lan. Cansız herif ya. Onu alıp hepsini yok etmen yok mu kanka? Herkese yolun yok mu peki? Herkese yolun yok mu peki? Herkese yolun yok mu peki? Helal lan sana. Arkadaşın yardımıyla mı olsun? Poco soygunla kutuya vuruyor ve karşı takım hala alamadı. Çok yani nasıl ya? Bu nasıl olabilir be? CR9 diyor. Ronaldo'ya 9 numaralı forma vermiş herhalde. Reis normali zaten olması gereken bu ya. Kimsenin yapmayacağı bir şeydi. Poco kardeşimiz kendince bir taktik geliştirmeye çalışmış ama çok başarılı değil. İyi yolda devam etsin böyle. Savaşlarla farklı taktikler bulabilir. Oyunu farklı bir yere taşıyabilir kardeşimiz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gitse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi şu anda canlı yayındayım. Aşağıda canlı yayın linkim var. Tıklayıp canlı yayına gelebilirsiniz. Çok güzel bir turnuva. Bence kaçırmayın derim. Görüşmek üzere. Bay bay.